Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tema açıyoruz.
Evet arkadaşlar, Temu'dan e, bir sürü siparişler verdik bakın. Ama ne aldık ne ettik bilmiyoruz. Neler geldi bilmiyoruz.
Evet.
Bakalım neler gelmiş, sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyız değil mi İpek?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi önce bir tanesini açalım. Bakalım içinden neler çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bakalım. Ne çıktı İpek?
Aa!
Bakabilir miyim? Bu ne? Bakalım arkadaşlar ne çıkmış.
Bu ne?
Ay Hello Kitty. Bu ne? Çok tatlış. Bence çok güzel.
Oyuncak.
Bu bir oyuncak çıktı İpek bize. Şöyle kenara koyalım. Bence çıktı, çıkanları kenara koyalım İpek.
Sen kenara koysun.
Bakın.
Evet bakalım şimdi ne çıktı İpek, o ne?
Bu ablamın galiba.
Bakayım.
Hayır. Evet o benim.
Aa Elif, bu senin. Aç bakalım içinden ne çıkıyor ki?
Evet.
Bu ablanınki. Evet, ablanın ablanın e, istediği bir ürün vardı herhalde. Bakabilir miyim?
Hatırladın mı?
Hatırla.
Açlık oyunlarındaki.
He evet, bu şey ne oluyor?
İzlemiştik ya.
Bu rozet mi oluyor?
Evet. Rozet.
Ha, şuradan takılıyor, tamam. Ne, için,
Kutusu var.
Bir tane daha var.
ne çıktı?
Kutusu var.
Oo, bakalım sürpriz içinden neler çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Yurt dışı Temu'dan bakalım Temu bize neler göndermiş.
Onu açayım.
Çok merak ediyorum. Ve açılıyor. Ne bu?
Ferrari.
Aa, şaka gibi.
Gerçekten mi?
Bakabilir miyiz?
Aa, çok güzel.
Bakabilir miyim? Arkadaşlar gördünüz mü? Bu da ablasının Ferrari arabası.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Beğendin mi?
Evet.
<laughs> Evet, o sana bir sürpriz yapmıştık Elif.
Koyacak yer bulamıyorum.
Bilmiyorum içindeki nasıl ama e, görüntüsü güzeldi ama şeyini bilmiyorum.
Çıkarmayacağım bu arada.
İpek o ne?
Çok güzel.
<clears throat> Aa, şey geldi arkadaşlar.
Kaşık. Ha.
Ee, bunu boya kalemleri de var. Bunlarla e, çok güzel suda size etkinlik yapacağız. Boya kalemleriyle sticker mı İpek?
Ablası.
Evet tamam. Bizden bu boya kalemlerinden vardı herhalde değil mi İpek arkadaşlar? Evet şimdi hangi paketi açalım İpek? Bunu mu açalım, bunu mu, bunu mu? Tamam hadi onu açalım. Ablası yardım et. Bilmiyorum. Bu neymiş?
Bu ne lan?
<laughs> Bu ne? Bakalım neymiş? Aa, o ne? <laughs> Evet arkadaşlar çok güzel size
Aa, canım aklımda.
Ay bu ne?
etkinlik yapacağız. Çok güzel bir cadı maskesi arkadaşlar.
Açayım. Göster.
Gördünüz gördüler. Çok güzel. Bunu da güzel bir etkinlik yapacağız.
Açmıyor.
Evet bu bunu ben bu, bu niye bu kadar küçük ya?
Çok güzel.
<laughs> Bu çok büyük bekliyordum arkadaşlar. Bu da çok küçükmüş. Bunu buraya koyalım. Bu nedir? Bunu açalım mı ablası?
Çanta.
Aa, evet ben kendime bir çanta aldım arkadaşlar. Ablası bir açar mısın?
Açayım mı?
<clears throat> İpek bu ne?
O sırada bu.
Aa, arkadaşlar biz bunu İpek'le yapacağız. Bu da, bu da çok güzel bir etkinlik.
Ha. Büyük yaptım.
Evet bunu da İpek'le birlikte yapacağız. Ne almışım İpek?
Mousepad. Değil mi bu?
Yo bu mousepad. Aa mousepad almış. <laughs> Arkadaşlar mousepad almışım kendime.
Ya bu sizin şey.
Evet bunlar bu bu Elif senin mi benim mi?
Kemer gibi.
Ben böyle bir şey almadım.
O zaman bu benim.
<laughs>
Tamam. Başka ne var İpek?
Sadece Hello Kitty.
Aa muhteşem arkadaşlar, bakın bu şey değil mi? İpek bu neydi?
Baskı şeyi bu.
Baskı şey, evet bu baskı şey. Aa anahtarlık arkadaşlar, çok şirin. Gerçekten çok şirin arkadaşlar. Başka neler var? İpek sıra sıra bu ne?
Benim mi?
Aa bu da, aha bu da anahtarlık. Bu da çok cici bak İpek anahtarlık Elif.
Evet.
Çok tatlış. Başka ne var? Aa bir de bu var.
Bir tane daha var.
Bir de bu cici kızımız var. Şöyle göstereyim. Bu da anahtarlık. Bu ne İpek?
Açalım.
Hadi aç bakalım içinden neler çıkacak. Çok merak.
Ha.
Oo, aa İpek arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlış. Tokaları var. İpek'in Hello Kitty. Tamam. Bunlar da tamam. Başka neler varmış bakalım. İpek o ne? İpek bir şaşkın arkadaşlar. İpek bunlar ne?
Biz onu...
Bunlar şey yapıştırıcı, yapışkanlı bir şeyler. Neyse bakarız buna. Başka ne var?
Bu Elif'in büyüklüğü.
Hayır.
Hayır bunlar senin sana bunlar. Aa bu şey arkadaşlar. Ee, bu ne biliyor musun? Yama yapılıyor ya böyle yırtık falan yere yapıl, e, takılıyor.
He.
Bu tamam, bu da tamam. Başka? Bu bitti. Şimdi ikinci paketi açıyoruz.
Bak.
<laughs> Ne çıkacak için?
Buzdolabı.
Gerçekten mi? Arkadaşlar çok küçük bir buzdolabı var. Açabiliyor muyuz İpekciğim?
Açamıyorum.
Bakalım. Ay çok şeker. Bakın arkadaşlar. Gösterelim arkadaşlar İpekciğim. Bakın arkadaşlar çok güzel bir buzdolabımız var. Şöyle kapıları.
Çok tatlı.
Çok çok cici. Evet bunu da aldık. Ver bakalım poşetleri. Şimdi devam ediyoruz.
En büyüğü.
Evet devam ediyoruz. Bakalım.
Bu büyük ihtimal benim.
Evet bakalım daha neler var. Bu ne İpek? Aa o kumdan geldi.
He.
Suyun içerisinde. Tamam. Bu da suyun içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da deneyeceğiz. Bunlar bir etkinlik hep sürekli. Şimdi tekrar bir paket. Paketin içinden paket çıkıyor arkadaşlar.
Yatabileceğim mi?
Muhteşem bir şey gerçekten. Şimdi bu paketimizde ne çıkacak?
E bir baskı.
Aa, baskılarımız var arkadaşlar.
Baskı.
Burada böyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit. Başka ne var?
Ha, bu değilmiş ki.
Ay çok güzel.
E siz işte ne kadar güzel.
Şey süslü olanlardan var ya. Bu da çok güzel işte.
Biz almadık.
Almışız demek ki. Başka ne var İpek?
Ya bu kadar mı?
Aa bunları da böyle atıyorsun suyun içerisine, dinozor oluyor. Ya da başka bir hayvan oluyor. Bu da o kumdan gene arkadaşlar. Bunu bir deneyini yapacağız. Aa İpek gelmiş. Bir tanesini Nehir'e vereceksin.
Ya ben bunu sıkıcı zannettim.
Su kuşu değil bunlar süs.
Ve bu nasıl sıkışıyorsun?
Evet bunu bir tanesini Nehir'e vereceğiz.
Parlıyor.
Değil mi İpek? İpek Nehir'e şunu verecekti. Bunu kendine. Ve İpek'in en çok beğendiği, çok istediği bir ürün geldi arkada. Bunun içinde bir tane daha bir şey var.
Bu değil.
Evet arkadaşlar bu da İpek'in kutusu. Bunun içerisinde çekmeceler var. Bu çekmecelere stickerları takacak. İpek'in çok güzel bir dolabı olacak bu. Bunun içerisinde istediği küçücük şeyleri de koyabilecek İpek. Bu da çok güzelmiş.
Evet.
Evet.
Tamam bunu da buraya ayırıyoruz. Başka ne var? Şunun içinde bir şey daha var sanki.
Var var. Çok var.
Evet bakalım. Ay o ne İpek?
İşte benim dediğim içinde.
Aa bu İpek'in açabilir miyiz? Bir gösterelim arkadaşlar. İpek bak bu sabun. Bu şey sabunlardan. Elinde eriyor.
Dışarıda. Bakalım İpek onu çok merak ediyordu. Biz de merak ediyoruz.
Şurasına basınca
Sık bakalım. Ay inanmıyorum, balıkçık. Sanki şey e, arkadaşlar sakız çiğniyor. Hop hop çok tatlış.
Uy. Mı? İpeğe ben vereyim İpek'in olanları.
O çekirdek arkadaşlar. Bugün deneriz.
çekirdek şey, bugün çekirdek yiyeceğim.
Yani çekirdeği kendini kırıyor.
Ha bakarım.
İpek bugün bunu yapar herhalde diye düşünüyorum.
Açabilecek misin?
Evet. Bu İpek bir deneyecek bunu. Bakalım.
Dur kardeşim aşağıda.
Çekirdeği koyuyor.
Şuraya atıyorsun.
Çekirdeği şuraya şöyle koyuyor ve çekirdek birdenbire çıtlıyor. Açılıyor yani. Bir deneyeceğiz. Bu akşam bir deneriz arkadaşlar.
İpek'cim de
Ay inanmıyorum.
Ay!
İpek bakabilir miyim?
Otur.
Annem sen çok tatlısın. Çok şeker açabilirsin istersen bunu İpek.
Açsak mı bunu? Açsana bunu.
Ah, ah.
Çok tatlısın. Aa patiği düştü.
Patik değil.
Patik, e, çorabı diyelim.
Şöyle defter var bir tane.
Evet bu İpek'e şey e, takvim aldım arkadaşlar bu arada.
Takvim var. Bir tane toka.
Evet iki bin yirmi beş. İpek'e çok güzel bir toka aldım.
O kadarcık.
Şöyle göstereyim.
Başka yok.
Başka ne var Elif orada?
Onlar benimkiler.
Bir gösterelim mi arkadaşlara? O ne almışsın sen? Şal, o şal ama değişik bir şal.
Bir tane yok o atkı. Şal değil ki.
Ama sen bu renk istememiştin sanki.
Ben bu renk istemiştim.
Emin misin?
Evet ben bu renk istemiştim.
Ha, bu renkti tamam. Bu bir e, atkı arkadaşlar.
Ya şöyle çok güzel bir kolye aldım. Aşırı hoşuma gidiyor bu kolye.
E, bu da Hürrem kolyesine benziyor. İpe Elif.
Hayır.
Gerçekten Hürrem kolyesine benzettim bunu. Bir de tişört. Tişörtü bir açsana inşallah güzeldir Elif.
Ben açayım mı?
Sen bunu yırtabilirsin İpek'cim şuradan. Şöyle şuradan e, yavaşça açabilirsin. Ya da dur ablan yardım eder. Bekle birazcık. Elif ay tişörtü bayıldım.
Şöyle bir defter.
Bakayım Elif.
Jinx. Hatırlıyor musun bu kızı?
Arkadaşlar evet bu kızı nereden hatırlıyorum ya?
Şey, erkeğinden küçük kız vardı ya.
He bu o evet.
Onun büyük hali.
Bu tişört peki nere ne sana oluyor mu şimdi?
Ama sen bilmiyorsun pek. Olur büyük.
Tamam. Çok beğendim bu arada tişörtü. Evet inşallah olur.
Hala
Ben, ben
<laughs> Heh.
olmaz sana.
açtım.
Açtın mı İpek? Bakabilir miyim? Şöyle duruyor bu. Arkadaşlar dolabını gördünüz. Şimdi İpek buna e, buraları boş. Şuraları stickerları var. Şöyle gösterelim.
Yapıştırayım.
Bunları böyle buralara böyle güzelce yapıştıracak ve bu çekmece. Aa İpek bu tarafaymış bu. Bu arada böyle çekiliyor. Çok güzel. İpekçim bir dakika.
Yapıştıracağım.
Şöyle arkadaşlar buraya toka koyabilir. Küçücük oyuncaklar olabiliyor bazen. Onları da koyabilir. Bu İpek'in çekmecesi diyelim arkadaşlar. Bunları da yapıştıracak. Bakalım. Evet arkadaşlar Temu'da aldıklarımız bu kadar. Ee, bir sürü şeyler aldık. Etkinliklerimiz de var bu arada. Onları sizlerle de yapacağız. Ee, yaptıkça da size de göstereceğiz arkadaşlar. O zaman İpekçim ne diyoruz arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.